Eğer oyun için düşük maliyetli bir bilgisayar topluyorsanız şunları almanız gerekir. Uygun bir ekran kartı, uygun bir RAM, uygun bir depolama alanı, uygun bir anakart, uygun bir güç kaynağı, uygun bir kasa. Ortalama 7000 veya 10.000 TL mal etmiş oluyor. Yani evinize bilgisayar değil çöplük kurmuş oluyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam. PUBG Mobile, Free Fire, Valorant gibi oyunlara artık bir yaş sınırı gelmeli. Bu bir şart haline döndü. Çünkü oyun oynarken birkaç veledin gelip bana ana bacı sövmesinden bıktım. Ve bir de beni çağırdıkları alanda bana yenilince daha çok sövüyorlar. Bu durumda benimle aynı şekilde düşünenler like atıp abone olsun. Tamam. Hepimiz Gameloft şirketini biliyoruz. Ve fark ettiğimiz şey ise sürekli olarak para istedikleri. Yarışacak mısınız? En iyi araba için para ödemelisiniz. Çatışacak mısınız? En iyi silah için para ödemelisiniz. Aksi takdirde poponuzu tekmelerler. Ve oyunların birçoğu diğer şirketlerden çalıntı. Mal anlatır gibi anlatıyor. Kopyala yapıştır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, aklınızdan bir sayı tutun. 2 ile çarpın. 6 ekleyin. 2'ye bölün. Daha sonra ilk tuttuğunuz sayıyla çıkartın. Cevap hep 3 olacak. İşte oyunların kodlaması da bu şekildedir. Tabi daha kapsamlı. Yani herhangi bir bölümü geçmeye çalışırsanız 3 veya 4 seçeneğiniz vardır. Daha fazlasını yapamazsınız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam. Mobil oyun sektörü 2013-2019 yılları arası zirvedeyken neden bir anda bitiş bayraklarını kaldırdı? Cevabı basit ve üzücü. Çünkü büyüdük. Zamanında 100 veya 300 liralık tabletlerimizden oyun oynarken hiçbir sorumluluğumuz yok. Ama şimdi ise bir kısmımız üniversite için sıkı çalışırken diğer kısmımız ise okulu bırakıp iş hayatına atılmış durumda. Sanırım zamanın güzel son nesliyiz. Like atıp abone olmayı unutmayın.